Niçin her şeye gücü yeten yargı için vakit saptamıyor? Neden onu tanıyanlar bugünleri görmesin? İnsanlar sınır taşlarını kaldırıyor, çaldıkları sürüleri otlatıyorlar. Öksüzlerin eşeğini kovuyor, dul kadının öküzünü rehin alıyorlar. Yoksulları yoldan saptırıyor, ülkenin düşkünlerini gizlenmeye zorluyorlar. Bakın, yoksullar çöldeki yaban eşekleri gibi yiyecek bulmak için erkenden işe çıkıyorlar. Çocuklarına yiyeceği kırlar sağlıyor. Yemlerini tarlalardan topluyor, kötülerin bağındaki artıkları eşeliyorlar. Geceyi giysisiz, çıplak geçiriyorlar. Örtünecek şeyleri yok soğukta. Dağlara yağan sağanaktan ıslanıyor, sığınakları olmadığı için kayalara sarılıyorlar. Öksüz memeden uzaklaştırılıyor, düşkünün bebeği rehin alınıyor. Giysisiz çıplak dolaşıyor, aç karnına demet taşıyorlar. Teraslar arasında zeytin eziyor, susuzluktan kavrulurken şarap için üzüm sıkıyorlar. Kentlerden insan iniltileri yükseliyor, yaralı canlar feryat ediyor ama Tanrı haksızlığı önemsemiyor. Bunlar ışığa baş kaldıranlardır. Onun yolunu tanımaz, izinde yürümezler. Gün ağarınca katil kalkar, düşkünü yoksulu öldürür. Hırsız gibi sıvışır geceleyin. Zina edenin gözü alacakaranlıktadır. Beni kimse görmez diye düşünür, yüzünü örtüyle gizler. Hırsızlar karanlıkta evleri deler. Gündüz gizlenir, ışık nedir bilmezler. Çünkü zifiri karanlık sabahıdır onların. Karanlığın dehşetiyle dostturlar. Diyorsunuz ki suyun üstündeki köpüktür onlar. Lanetlidir ülkedeki payları. Kimse bağlara gitmez. Kuraklık ve sıcağın eriyen karı alıp götürdüğü gibi ölüler diyarı da günahlıları alıp götürür. Rahim onları unutacak, kurtlara yem olacak, bir daha anılmayacaklar. Haksızlık bir ağaç gibi kırılacak. Onlar çocuğu olmayan kısır kadınları yolar, dul kadına iyilik etmezler. Tanrı gücüyle zorbaları yok eder, harekete geçince zorbaların yaşama umudu kalmaz. Tanrı onlara güven verir, ona güvenirler. Ama gözü yürüdükleri yoldadır. Kısa süre yükselir, sonra yok olurlar. Düşerler, tıpkı ötekiler gibi alınıp götürülür, başak başı gibi kesilirler. Böyle değilse kim beni yalancı çıkarabilir? Söylediklerimin boş olduğunu gösterebilir.